Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir zamandır buralarda yoktum. Neden diye soracak olursanız ben de bir YouTube izleyicisiyim. YouTube'da aşırı zaman harcıyorum ama ya izlemesi çok zevkli ama çekmesi, editlemesi, yüklemesi, bunun zamanının olması, en önemlisi de insanın kendi motivasyonunun olması gerekiyor. Ben de o motivasyonu bulamıyordum. Ama şu an bazı şeyler rayına oturdu, hayatım güzel gidiyor. O yüzden de sizinle bu iki yıldır neler yaptığımı birazcık paylaşmak istiyorum. Biraz da beni merak edenler olmuş YouTube'da, yorumlarda falan ara sıra görüyorum ama gerçekten YouTube'da yani kendi kanalıma bile girmiyordum. Hani genelde dizidir, Survivor, vlog tarzı şeylere falan bakıyordum. O yüzden sizinle bundan sonra tekrardan beraber olacağımızı düşünüyorum. İnşallah o motivasyonu şu an kendimde bulmuşken hemen bir sizin için video çekmek istedim. Bir anda neden bıraktım? Oradan başlamak istiyorum. Çok güzel gidiyordu aslında her şey. Gerçekten ders çalışmam, motivem, düzenim, tertibim çok iyiydi. Ama insan hani gerçekten belli bir süre, uzun bir süre disiplinli çalışınca bir süre sonra bunalıyor, şey yapıyor. Hani siz de biliyorsunuzdur, şimdi iki yıl <laughs> öncesine gitmek istemiyorum. O duygularımı tekrardan yaşamak istemiyorum ama benim de bu bunaldığım ve depresyona girme gibi bir dönemim oldu. Ve bu süreçte de zaten gerçekten yani deneyenler, yapanlar bilir. Gerçekten video çekmek çok zor. Hani <laughs> kameraya karşı konuşmak şu an bile çok zorlanıyorum. Hani mazur görün beni. O yüzden de kendime bu motivasyonu bulamadım, bu şevki bulamadım ve ara verdim. Hem de bir günüm, yaklaşık bir günüm geçiyordu video çekerken. Ayarlamasıdır, şudur budur. Ya yüzünün güzel olması lazım, saç baş ve ders çalışırken hangimiz e, güzel, tertipli, düzenli, yani görünüş olarak güzel oluyoruz ki. O yüzden bir günüm yaklaşık olarak buna gidiyordu. O yüzden de bir hafta ya da iki haftaya yakın böyle bir ara verdim. Ders çalışamadım. Hani hiç çalı yani kötü çalışmaktansa dedim ki iki hafta bir ara ver, bir kendini topla, bir rahatla, mola ver. Ondan sonra tekrardan sıkı sıkı çalışırsın ve gerçekten de öyle oldu. Yani son bir ayda, gerçekten son bir ayda, yani Ağustos'un başından sonra güzel çalıştığım, bayağı bir toparladım. Hani denemelerim, yanlışlarım, yanlış yanlış yaptığım konuların üzerine falan gittim. Bir güzel toparladım ve sınava girdim. Sınav anına gelecek olursak sınava girdim. Güzel geçti. Beklediğim gibiydi. Genel kültür özellikle Kolaydı. Yani ben çok çalıştığım için zorlanmadım. Çok güzel çözdüm. Türkçe benim için sıkıntılıydı ve sınav açıklanınca gerçekten de Türkçeyi de beklediğimden iyi yaptığımı fark ettim. doksan nokta yüz yetmiş altı puan aldım. Ya aslında beklentimin altında bir puandı ama yine de sınavdan çıkınca, çıktıktan sonra o puanı görünce mutlu oldum. Çünkü daha düşük gelseydi mesela seksen beş falan yine şaşırmazdım. Çünkü Türkçe'de yaptığım hiçbir sorudan emin değildim. Yanlışlarımı doğrumu tam hatırlamıyorum ama hani e, ekleyebilirsem şuraya falan e, eklemiş olurum sınavın şey görüntüsünü, yani K P S S sonuç belgesini şuraya eklemeye çalışırım. Oradan görürsünüz. Ve bir buçuk yıldır, iki yıla yakındır atanmaya çalışıyorum. Bilmeyenler için ben biyomedikal mühendisiyim. Sonradan çift anadal yaparak elektrik elektronik mühendisliği de okudum. Yani iki diplomam vardı. Gönlüm Sağlık Bakanlığı atamasından gitmekti ama aramızda sağlık bölümünden mezun olanlar bilir ki Ocak ayına kadar, herhalde Ocak'ta oldu ya da Aralık'ta, Aralık'ta pardon, Aralık'a kadar yani bir buçuk yıldır hiçbir alım olmadı. Boş boş bekledik. Merkezi atamalarda da biyomedikal mühendisinden beş veya altı kişilik kontenjan açıldı. Benim e, branş sıralamam yirmi dörttü biyomedikalde. O yüzden beklediğim gibi değildi ama elektrik elektronik bölümünden bayağı bir alım oldu. Hem merkezi atamalarla, ya tabii istediğim gibi değildi ama yine de <laughs> biyomedikale göre kat kat fazla alım oldu. Özellikle dışarı alımlarda çok fazlaydı. Ben memurlar nokta net'e üye oldum. Oradan baktığım bayağı bir alım vardı. Yani hepsine uya, şartlarımın uyabildiği tüm alımlara başvurdum. İle bakmadan hepsine başvurdum ve yakın zamanda bir şeyler güzel gitti. Başvuruyorum ama merkezi atama, üç merkezi atama oldu. Onun dışında aralarda böyle dört beş kişilik, hani benim bölümüme hitap eden dört beş kişilik yine Ö S Y M'nin açtığı sözleşmeli personel alımları da oldu. Ama arkadaşlar hep herhangi bir kadroya atanamadığın yazısı oldu. Yani ekleyebilirsem dedim ki Damla senin puanın yandı. Sen tekrardan sınava çalış. Böyle yine bakınırken memurlar nokta net'te bir tane alımı gördüm. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı kırk üç tane elektrik ve elektronik mühendisi alıyor, hem de mülakatsız. Bu benim için çok iyi bir şeydi. Çünkü mülakat insanı gerçekten geren ve yoran, strese sebebiyet veren bir şey. Bir kere bunu tattım ve kıl payı kaçırdım yani olabilecekken olmadı. O yüzden de mülakatsız olması benim için iyi bir şeydi ve tek tercih il tercihi yapmam gerekiyordu. Ben de e, memleketime yakın olan Kastamonu ilini tercih ettim. Bir kişilik kontenjan, üç kişilik de yedek e, açıklanıyordu. Yani bir il için dört kontenjan, bir asil, üç yedek şeklindeydi. Ben de baktım şehirler arasında memleketime yakın hem de tanıdığımız, bildiğimiz e, akrabalarımızın olduğu da bir yer olduğu için Kastamonu'yu tercih ettim. Bu alım da e, ocağın son pardon aralığın sonlarına doğru olmuştu. Ocağın sonuna doğru da açıklandı. Ben üçüncü yedek olarak Kastamonu'ya seçilmişim ama önümdeki diğer kişilerin ne, ne yapacağını bilmiyordum. Sonra birazcık stalk yaptım. Merkezi atamaya girdim. İşte ondan sonra bir yerlere falan girdim. Puanlar zaten isim soyisim ve puanlar gözüktüğü için bu maksimum minimum sayısal bilgiler oluyor Ö S Y M'de. Oradan T İ H Kastamonu'ya atanan kişilerle bakayım dedim. Belki hani çünkü merkezi atamayla bu Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın alımı aynı ana denk geliyordu. O yüzden bir şansımı deneyeyim dedim ve oradaki üç kişi <laughs> gerçekten önümdeki üç kişi de merkezi atamadan Aralık atamasına gitmişler. Bekledim, bekledim, bekledim. Bir iki hafta belge teslimi süreci vardı asil kişinin. O belgelerini teslim etmedi. Ben biraz ümit, çok ümitliydim. yüzde doksan ümitliydim ama olmama ihtimaline karşılık yani hiç kimseye söylemedim olana kadar. Sonra on sekiz Şubat'ta bana bir mail geldi. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan. Üçüncü yedek olarak kurumumuza atandınız. Şu tarihe kadar belgelerinizi teslim ediniz diye. Ondan sonra öğleden önce mail geldi. Öğleden sonra da bakanlıktan arandım. Çünkü asil kişi birinci yedek, ikinci yedek atanmadığı için adam beni teyit etmek için aradı. Yani siz geliyor musunuz kuruma, hani ona göre işlem yapacağım. Dedim ki ben geliyorum, belgelerimi hallediyorum şimdi. Belgelerimi yolladım. yirmi beş Şubat'a kadar süresi vardı. Belgelerimi yolladım. Şu an bekleme sürecindeyim. Ne zaman çağırırlarsa gideceğim. Bu süreçte ne oldu derseniz, başka hayatımda neler oldu derseniz, nişanlandım. Bu da evlilik teklifi yüzüğüm. Nişanlandım. Evlilik sürecim var. Önümde şimdi düğün telaşı var. Gerçekten uzun bir süredir düğün telaşıyla uğraşıyorum. Malum bu zamlardan dolayı da gerçekten çok zor oluyor. Yani bir şeylerimizi halletmeye çalışıyoruz ve büyük çoğunlukta da hallettik. Bundan sonraki süreçte neler çekmemi istersiniz gerçekten merak ediyorum. Ben bundan sonra gerçekten YouTube'da aktif olmak istiyorum. Siz de beni görmek istiyorsanız benim hayatımda merak ettiğiniz şeyleri yazarsanız ben de o tarz videolar çekmek istiyorum. Mesela yakın zamanda Allah'tan bir aksilik çıkmazsa Kastamonu'da ev bakmaya gideceğim. Bu süreçte de yanı, yanımda olmanızı istiyorum. Yani çoğu kişinin hayali olduğunu biliyorum bu süreç. Ben de çok YouTube'da takip ettim. Atanan, yeni ev taşıyan, yeni ev kuran hayalindeki şeyleri adım adım bizimle paylaşan insanları takip ettim. Siz de benim hayatımı merak ediyorsanız bu şekilde videolar çekebilirim. Neler çekmemi istiyorsanız bana yazarsanız çok sevinirim. Böyle uzun bir video değil de sohbet amaçlı kısa bir video olmasını istedim. Bundan sonra inşallah bir aksilik çıkmazsa sizlerle beraber olacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olun. Merak ettiğiniz Çekmemi istediğiniz tarzda videolar varsa aşağıda yorum olarak bırakırsınız. Sizi çok seviyorum, çok özlemişim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.